Erman Toroğlu bombayı patlattı. Spor Toto Süper Lig'de kazanmaya devam eden Galatasaray sezonun altıncı haftasında Kasımpaşa'ya konuk oldu. Galatasaray zorlu maçta Kasımpaşa'ya karşı bir sıfır geriye düşmesine rağmen maçı bırakmadı ve müthiş bir geri dönüşle Kasımpaşa'yı yerle bir etti. Aslan gelecek Süper Lig maçında on altı Eylül Cuma günü saat yirmide Konyaspor'u konuk edecek. Cimbom bu maçı da kazanarak galibiyet serisini güçlendirmek istiyor. Erman Toroğlu Galatasaray'ın aldığı üç puanla ilgili şunları söyledi. Yunus'un maşallahı var. Çok etkili oynuyor. Kerem iki tane attı. Biri jeneriklikti. İlk yarı maçta her şey olacak gibi görünüyordu ama Galatasaray maçı kopardı. Torreira çok büyük kulüplerin oyuncusu. Gomis yine attı. Nerede duracağını iyi biliyor. İyi takip ediyor pozisyonu ve golünü atıyor. Galatasaray'ın son beş transferi pazarda kalan son mallar gibi. Ama yine de göreceğiz. Zamanla belli olur. İfadelerini kullandı. Galatasaray şimdiden Konyaspor karşısında almak istediği üç puana odaklandı. Peki sizce Galatasaray Konyaspor'u da yenip üst üste üçüncü galibiyetini alabilecek mi? Galatasaray kazanır diyenler videoyu beğensin. Kaybeder ya da berabere kalır diyenler yorumlara sebebini ve tahmin ettiği maç skorunu yazabilir. Galatasaray kasada da kazandı. Cimbom geçen sezonu on üçüncü bitiren ve maaş bütçesi otuz nokta sekiz milyon euro olan takımı dağıttı. Yerine çok sayıda dünya yıldızını kadroya kattı. Üstelik yıldızlarla dolu yeni takımın maaş yükü sadece yüz bin euro artıp otuz nokta dokuz milyon euroya çıktı. Galatasaray tarihi bir transfer dönemi yaşadı. on üç yeni transfere imza atan Sarı Kırmızılar hem takımı baştan aşağıya değiştirdi hem de çok önemli yıldızlarla takviye etti. Mauro Icardi, Dries Mertens, Juan Mata ve Lucas Torreira gibi dünya yıldızlarını bitiren yönetim masadaki başarısını kasaya da taşımayı başardı. Galatasaray'da geçtiğimiz sezon çok büyük bir hayal kırıklığı yaratan ve ligi on üçüncü sırada bitiren takımın maaş maliyeti otuz nokta sekiz milyon euroydu. Bu sezon kurulan ve futbol otoriteleri tarafından Los Galacticos olarak tanımlanan kadronun maliyeti ise geçen sezondan sadece yüz bin euro farklı. Bunun birinci nedeni yönetimin tam yirmi üç isimle yollarını ayırmış olması. Bu isimler arasında Feghouli, Babel, Diagne gibi yüksek maaşlı yıldızlar da yer alıyordu. Hatta Falcao'nun maaşının yarısı bile ödeniyordu. Ayrıca Sarı Kırmızılar aldığı dünya yıldızlarına futbol piyasası için makul sayılabilecek maaşlar ödedi. Mauro Icardi'nin yedi yüz elli bin euroluk maaşı da bunun en önemli göstergesi oldu. Üstelik Galatasaray'ın bir Temmuz'da yüz on milyon euro olan kadro değeri bugün itibariyle yüz elli sekiz nokta yedi milyon euroya ulaştı. Şimdi herkes, herkesi heyecanlandıran kadronun sahada neler yapabileceğini görmek istiyor.
Galatasaray Mauro Icardi paylaşımını sildi. Transferin son gününde beş yıldız futbolcuyu açıklayarak adeta şov yapan Galatasaray, Mauro Icardi için Paris Saint-Germain'le yapılan anlaşmanın detaylarının yer aldığı paylaşımını Twitter'dan sildi. Kadrosuna birçok dünya yıldızını katan Galatasaray, Paris Saint-Germain'den Mauro Icardi'nin transferini resmen duyurmuştu. Ancak Sarı Kırmızılar Arjantinli oyuncunun transferine ilişkin detayların yer aldığı tweet'i sonradan sildi. yirmi dokuz yaşındaki futbolcuyu bir yıllığına kiralayan Galatasaray, yıldız forvetin yıllık maaşının sadece yüzde onunu karşılayacak. Paris Saint-Germain ise kadroda düşünmediği Icardi'nin maaşının yüzde doksanlık bölümünü ödemeyi kabul etti. Galatasaray'dan yapılan açıklamaya göre yıllık altı milyon yedi yüz elli bin euro alan Icardi'nin yedi yüz elli bin eurosu Sarı Kırmızılı kulüp tarafından, altı milyon eurosu ise Paris Saint-Germain tarafından ödenecek. Ancak bir süre sonra Twitter'dan yapılan bu paylaşımın silinmesi dikkatlerden kaçmadı. Galatasaray'ın KAP'a yaptığı açıklama dururken Twitter'daki duyuru kaldırıldı. İddialara göre Paris Saint-Germain yönetimi Icardi'nin kiralık gitmesine rağmen maaşının altı milyon eurosunu ödemeyi kabul ettiği için taraftarlardan gelebilecek tepkilerden çekindi ve Galatasaray'dan bu paylaşımı silmesini istedi. iki bin yirmi yılında Inter'den elli milyon euro bonservis bedeliyle transfer edilen Arjantinli golcü Paris Saint-Germain formasıyla çıktığı doksan iki maçta otuz sekiz gol attı. En golcü dönemini Inter'de yaşayan Icardi, İtalyan deviyle oynadığı iki yüz on dokuz maçta yüz yirmi dört gollük performans sergiledi ve Serie A'da son on yılın en golcü oyuncuları arasında yer aldı.
Galatasaray'dan üç milyarlık operasyon. Selam dostlar, ne haber? Galatasaray'ımız öyle bir transfer sezonunu geride bıraktı ki kurulan kadroyu beğenmemek elde değil. Nicelik olarak kadrosuna tam on üç futbolcu katan Sarı Kırmızılılar, nitelik olarak da kadro kalitesini uzaya çıkardı. Cimbom'da Mauro Icardi yirmi iki milyon euroluk piyasa değeriyle Süper Lig'in en değerli oyuncusu oldu. Onu takip eden isim de bizden biri, Lucas Torreira. Yapılan takviyelerle kadrosuna tam yüz üç buçuk milyon euro değer katan Aslan'ın halihazırdaki toplam takım değeri ise yüz altmış milyon euro. Yani yaklaşık üç milyar lira. Bu sezon ilk on birine yedi yeni isim yazan Galatasaray'da uyum sorunları ligin onuncu haftasına kadar devam edecektir. Ancak Galatasaray oyuncular birbirine alışana kadar puan kayıplarını minimum seviyede tutmayı başarabilirse rakiplerin vay haline. Peki siz bu transfer dönemi hakkında neler düşünüyorsunuz? Galatasaray uçak gibi kadro kurdu diyenler videoyu beğensin. Galatasaray'dan kap açıklaması.
Transfer sürecinde yıldız futbolcuları kadrosuna katan Galatasaray bir anda tüm dünyanın dikkatini üzerine çekmeyi başardı. Özellikle Sarı Kırmızılıların Paris Saint Germain'den Mauro Icardi ve son olarak Manchester United'da forma giyen Juan Mata'yı alması özellikle Avrupa medyasında büyük yankı uyandırdı. İspanya'dan Marca gazetesi, Galatasaray tekrar Galatasaray olmak istiyor. Artık rakipleri Ali Sami Yen'de çok daha fazla korku ve baskı hissedecekler ifadelerini kullandı. Daily Mail gazetesi ise Türk devi Galatasaray Mauro Icardi'nin ardından bonservis elinde olan Juan Mata'yla da anlaştı diye yazdı. Yine ada basınından The Sun, Icardi ve Mata Galatasaray'ın yeni starları. Galatasaray çok önemli iki isme imza attırdı ifadelerini kullandı. L'Equipe ve Tutto Mercato Web de Cimbom'un dev transferlerine kayıtsız kalmayan yabancı medya kuruluşları oldu. Galatasaray tüm bu övgülerin arasında gelen ve giden oyuncularla ilgili de birçok kap açıklaması yaptı. Mata, Icardi, Ross, Rashica ve Yusuf'un maliyetlerini duyuran Sarı Kırmızılılar, gönderilen oyuncuların da kap açıklamalarını duyurdu. Emre Kılınç, Oğulcan Çağlayan, Atalay Babacan, Ömer Bayram, Christian Luyindama ve Emre Akbaba da Cimbom'dan ayrılan isimler oldular. İşte Galatasaray'ın yeni on numarası. Galatasaray serbest statüde bulunan ve son olarak Manchester United forması giyen Juan Mata'yı kadrosuna kattı. Sarı Kırmızılı kulüp oyuncunun transferiyle alakalı KAP'a resmi açıklamayı yaptı. Transfer döneminin kapanmasına çok az bir süre kala Galatasaray'da hareketli saatler yaşandı.